Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir tarot okumasıyla da karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber aklımdaki kişi geri dönecek mi? Dönecekse eğer ne zaman? Buna bakacağız. Her zaman olduğu gibi söylemek istediğim birkaç şey olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz ben açılımlarıma başlamadan önce hatırlatıyorum. Sadece abonelerime özel bakım, yani abonelerime özel niyet aldığım için lütfen videoya başlamadan önce kanala abone olmanızı sizlerden rica ediyorum. Ayrıca bana ulaşmak isterseniz, benden bireysel danışmanlık almak isterseniz de videonun alt kısmına yazmış olduğum Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Benden kahve falı, kahve tarot, duru görü, su falı gibi bakımlar alabilirsiniz diyerek hatırlatma yapıyorum ve şimdi hemen açılıma geçiyorum. Bakalım aklınızdaki kişi geri dönecek mi? Dönecekse ne zaman? Beni izleyen arkadaşlarım için niyetim kolektife özel, kolektifin ve bütünün en yüksek hayrına olsun diyerek kartlarımı güzelce karıştırıyorum. Şimdi şöyle yaymak istiyorum kartları. Sizler de kartların enerjisini alın arkadaşlar. Rezone olun. Şimdi hemen bir deste seç yapacağım. Birinci deste için kartlarımı seçiyorum. Şöyle sonlardan alasım geldi. Şöyle tamamdır. Tamam, birinci deste. İkinci desteği de hemen oluşturalım. İkinci desteği için de seçelim kartlarımızı. Güzel güzel mesajlar alalım. Tamam. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şöyle odaklanmanızı istiyorum. İsterseniz videoyu dondurabilirsiniz. Eğer kendinizi bir tanesini alıp seçin. Ya da ikisini seçebilirsiniz. Videoyu dinleyebilirsiniz. Hangisi kendinize uygunsa onu alıp kabul edebilirsiniz. Hepsi, her durum size uymayabilir. Bunu her zaman söylüyorum. Birinci deste, ikinci deste.
Birinci desteğiyle başlıyorum o zaman. Alıp kabul edene şifa olsun. Bakalım. Aklınızdaki kişi ne zaman geri dönecekmiş? Şimdi. Yani şimdi şöyle söyleyeceğim arkadaşlar. Geçmişte onunla bir vakitten beri ilişkinizde tamamen bir kopuş olmuş. Aslında size çok iyi gelen birisiymiş. Aslında birbirinize çok iyi gelmişsiniz. Yani o da sizden güç alıyormuş. Siz de onun varlığı da size aslında güç veriyormuş. İkinizin de böyle birbirinizin uyumlu olduğunu görüyorum. Ama şöyle bir şey var. Hayatınızda, daha doğrusu aklınızdaki kişinin hayatında yolunda gitmeyen çok şeyler var. Parasal durumlar, ailesiyle alakalı sorunlar ve odaklanamadığı ilişki sorunu var. Yani size şöyle söyleyeyim, aklınızdaki kişi kendisiyle alakalı ciddi sorunlar yaşıyor. Bunlar psikolojik sorunlar olabilir yüksek ihtimalle. Psikolojik sorunları olabilir, bir şeyleri takıntı haline getiriyor olabilir ve şu anda içine çekilmiş olarak görmekteyim. Yani şu an bir ilişki durumunda değiller. Şu an ayrısınız. Uzun zamandan beri belki kopuk bir ilişkiniz var. Belki ara ara görüşüyorsunuz ama kendisinde gerçekten büyük bir sıkıntı görünüyor. Sizi seviyor mu? Duyguları var mı? Kesinlikle var. Hala sizi seviyor. Hala düşünmekte olduğunu görüyorum ama bir çaba içerisinde görmüyorum kendisini. Yani sizi aramak, yeniden görüşmek, buluşmak, bunları yapma çabası yok. Çünkü kendisi çok yorgun görünüyor. Bu da manevi yorgunluğunu gösteriyor. Yıpranmış durumda. Muhtemelen hayatında dediğim gibi ailesinden gelen sıkıntılar var. Yani ailesinin yükünü taşıdığını görüyorum. Maddi yükleri taşıdığını görüyorum ve bunların hepsi de ilişkisini olumsuz yönde etkilemiş. Şimdi sizi arayacak mı? Şöyle söylemem gerekirse aslında aramayı düşünüyor ama buna bir gayret etmiyor, buna bir çaba harcamıyor. Yerinde saydığını görüyorum. Yani bekliyor, sadece bekliyor. Düşünüyor da sizi ama bir çabası yok. Şimdi şöyle söyleyeceğim sizlere. 9'lu bir vakitte aklınızdaki kişiyle ilgili size bir haber gelecek. Yani bu onun geri dönüşü mü dersiniz? Geri dönüş değil ama onunla ilgili ve ondan, direkt ondan alacağınız aslında bir haber olacak. Bu nasıl bir haber olabilir? Belki sizinle alakalı bir durum olur. Bunun için size yazabilir. Eğer sizi engellediyse engeli, sadece engeli de kaldırabilir. Yani bu da bir aslında bir gelişmedir ama ben burada bu desteği seçen arkadaşlarımın niyetine bakıyorum.
Ve burada bir barışma göremiyorum arkadaşlar. Yani bu kişi, bu dişil ya da eril kimse çok sıkıntılı ve çok karanlık. Yani psikolojik olarak çökmüş durumda. Kendisine çekilmiş durumda. Düşünceli duyguları var ama şu an bir adım atmıyor. Şu an ilerleyişini görmüyorum. Ama 9 gün 9 hafta ya da ayın 9'lu vakitlerinde eğer engel varsa arada engeli kaldıracak. Ama bir iletişim ya da barışma, geri dönüş söz konusu değil. Bunu göremiyorum diyorum arkadaşlar. Bu şekilde söyleyeceğim. Bunların dışında söylemek istediğim başka bir şey var mı diye bakıyorum. Dediğim gibi çok düşünceli ve muhtemelen ailesinden birisinin sorumluluğunu çok fazla taşıyor. Bu da bir kadın olarak görülüyor. Yani bir kadının onu çok fazla negatif etkilediğini görüyorum. Bu şekilde söyleyebilirim birinci desteği seçenler için. Şimdi bakalım ikinci deste bize neler söyleyecek. Şimdi birinci desteği seçenler için bir de konuşturma kartlarından seçmek istiyorum. Bakalım bu enerjiyle neler söyleyecekmiş. Bir de ona bakalım isterseniz. Bakalım eril dişil kartlarımız ne söyleyecek? Kime niyetse arkadaşlar, eril ya da dişil hiç fark etmez. Aklınızdaki kişi için bakalım ne söyleyecekmiş. Aklınızdaki kişi bu deste için ne söyleyecekmiş bakalım. Seni çok özlüyorum diyor. Evet, hala özlediğini, aklında olduğunu zaten söylemiştim. Özlüyor ama maalesef bir çaba harcayamıyor. Yani çabasını göremedim. Bir adım atmayı ya da aslında çok düşünceli, düşünüyor, özlüyor, seviyor ama maalesef bir iletişim söz konusu değil. Şimdi gelelim ikinci destemize. Bakalım ikinci desteği seçen arkadaşlarıma alıp kabul edene şifa olsun diyelim. Evet. Bakalım geri dönecek mi bu kişi? Şimdi şöyle söyleyeceğim arkadaşlar. Aklınızdaki kişi size üçlü bir vakitte, geçmişte 3 gün, 3 hafta, 3 ay ya da üçlü bir vakitte arkasını dönmüş. Yani ayrılmışsınız net bir şekilde, şu an iletişim görünmüyor. Şimdi araya giren kötü enerjiler olduğunu görüyorum ben burada. Bu kötü enerjilerin de kesinlikle bir kadın tarafından aranızın bozulduğunu söylemekteyim. Yani bir üçüncü kişi etkisi var. Bu kim olabilir? Ailesinden birisi olabilir, arkadaşı olabilir ya da üçüncü bir kişi olabilir. Araya giren bir aldatma söz konusu olabilir. Her kimse evet sizi ayırmış, başarmış bunu. Ama şimdi bu kişi, aklınızdaki kişi sizi bir kere %100 seviyor, %100 de özlüyor. Onu söyleyebilirim.
Ve hala aklındasınız. Aslında onun aklındasınız ama onun hayatı şu an böyle öyle bir kitlenmiş ki her şey bu yapılan kötü enerjiden dolayı. Yani hayatında her şey ters gidiyor. Bu kadın kimse ona çok ağır bir şekilde negatiflik yüklemiş. Yani artık ne yaptıysa, araya ne tür bir işlem, ne tür bir artık buna büyü de diyebiliriz, her şey diyebiliriz arkadaşlar. Ne gelirse aklınıza çok kötü bir şekilde sizi ayırmaya çalışmış ama bu kişinin hala aklı, duyguları sizden yana. Onu söyleyebilirim. Şimdi size şöyle söyleyeceğim. Aklınızdaki kişi sizinle üçlü vakitte iletişime geçecek. Bunu bir kere net bir şekilde söyleyebilirim size. Bu negatiflikten kurtulacak. 3 gün, 3 hafta, 3 ay ya da ayın üçlü vakitlerinde geri dönecek. Bunu söyleyebilirim kesinlikle. Çünkü artık o sıkıntının sonuna gelmiş zaten. Artık ne yaşadıysa geçmişte üçlü vakitten beri o enerji sizi ayırmış, ayırmış, ayırmış artık. Tamam, artık bir noktaya gelmiş ki artık ben bu kişiye, aklımdaki kişiye artık ulaşmak istiyorum. Yani kafasının bir şeylerin pişmanlığı artık ulaşmış. Yani pişman ve sizi aramak istiyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi size ulaşacak ama siz biraz böyle ikilemde kalacaksınız. Yani acaba bu duyguları gerçek mi yoksa hala bir başkası var mı diye böyle bir kararsızlık yaşayacaksınız. Ama en nihayetinde siz üçlü vakitte tekrardan bir araya geleceksiniz. Yani evet, bu desteği seçenler için aklınızdaki kişi geri dönecek diyebilirim. Şimdi şöyle, bu kişi, bu üçüncü şahıs kimse, bu kadın size tekrardan bir zarar verecek mi? Hayır, tekrardan hiçbir şekilde zarar veremeyecek. Bu kadının yaptıkları zaten ettiğini bulmuş. Ne yaptıysa bu kötü enerji onun başına gelmiş ve onun hayatı da aslında tepetaklak ve yaptığı her iş ters görünüyor ve bu adam ya da bu kadın artık bu kişiden kesinlikle uzaklaşmış. Kendisini tamamen uzaklaştırmış ve bitirmiş görünmekte. Tabii bu ailesinden birisi de olabilir arkadaşlar. Ailesinden de uzaklaşmış aslında. Yani onların gerçek yüzlerini, yaptıkları kötülükleri görmüş, kendisini geri çekmiş. O şekilde, bu şekilde söyleyebilirim size. Üçlü vakitlerde bir geri dönüş, bir barışma söz konusu olacak. Bu şekilde bakımıma son veriyorum arkadaşlar. İkinci desteği seçenler için. Şimdi konuşturma kartlarımdan ikinci desteği için de seçmek istiyorum. Bakalım eril ya da dişil enerji ne söyleyecek?
Bakalım ne diyormuş. Şöyle. Şimdi burada seni çok arzuluyorum diyor. Yani burada aslında o araya giren kötü enerjinin de her konuda etkilendiğini, o etkisinden kurtulduktan sonra da yani bir şeylerin daha çok farkına vardığını ve özlediğini, arzuladığını dile getiriyor. Yani kesinlikle bir barışma söz konusu. Kartlarım da bunu onay verdi. Buna onay verdi. Bu şekilde bakımıma son veriyorum arkadaşlar. Umuyorum ki beğenmişsinizdir. Umarım güzel yerlere güzel mesajlar iletmişizdir. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, huzurla ve mutlulukla kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.